Gümüş Evler 5 Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, merakla videolarımı beklediğinizi biliyorum. Fakat yaz başladı, yoğunluk bir taraftan, emtia toparlamak, malzemeyi temin etmek bir taraftan. Şu an bütün dünyada hepiniz yaşıyorsunuz. Fakat elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde şu an havuzumuzun demirleri, dış demirleri, kalıpları da çakılıyor. Artık yavaş yavaş havuzumuzu da bitirmek için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Evet, şöyle bloklara da baktığımızda artık yan cephelerde de bu sefer biliyorsunuz tersten başlayarak A bloktan başlıyorduk hep. Bu sefer A bloktan F bloğa kadar geldik ve F bloktan artık A bloğa kadar şöyle baktığınızda yan cepheleri yavaş yavaş tamamlıyoruz. Artık dış cephe boyalarımız da tamamlanmış durumda. Yavaş yavaş sonlamaya geldik. Bayramda bayram yapacağız inşallah. Evet, hala Gümüş Evler 5 Plus'ta ev sahibi olma şansınız devam ediyor. Son fırsatları, son <coughs> kampanyamızdan sizler de faydalanabilirsiniz. 7/24 WhatsApp üzerinden veya sosyal medya kanallarımızdan da bana ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.